Bomboş, kalbimin odaları bomboş. Sabahladım yedi gece durmadan üst üste gitti yerden arar diye çok vicdansız geceden bile sarhoş. Fazla, hep daha sıra meylimiz bakma bize düşman kendimiziz fazla. Hep daha sıra meylimiz bakma bize düşman kendimiziz.
Tutuldum yokluğunda hem nasıl duruldum, sağ elimi solumla avuttum boş yere, boş yere.
Ben sana nereden tutuldum, yokluğunda hem nasıl duruldum, sağ elimi solumla avuttum boş yere, boş yere, hep boş yere, boş yere. Can! Kızmam, el oğlu değilsin ki şahane demedim ki olmadı kabul farkındayız en azından.
Fazla, hep dahasına meylimiz bakma, bize düşman kendimiziz fazla. Hep dahasına meylimiz bakma, bize düşman kendimiziz. Ben sana nereden tutuldum, yokluğunda hem nasıl duruldum, sağ elimi solumla avuttum boş yere, boş yere. Lan ben sana nereden tutuldum, Yokluğunda hem nasıl duruldum, sağ elimi solumla avuttum boş yere, boş yere, hep boş yere, boş yere.
Sen bir yapıştır bence bir tane daha.
Çok teşekkür ederim. Harikasınız yani sizin karşınızda olmak bile yani çok heyecan verici.
Ne demek, ne demek.
Lan ben sana nereden tutuldum, göz göre göre nasıl duruldum, sağ elimi solumla avuttum boş yere, boş yere. Lan ben sana nereden tutuldum, yokluğunda hem nasıl duruldum, sağ elimi solumla avuttum boş yere, boş yere, hep boş yere, boş yere. Çok sağ olun.
Şimdi şu hikayeyi bir anlatayım.
Sizinle.
Siz Can'ı çok iyi tanıyorsunuzdur zaten. Ben şarkıyı 14 senedir söylüyorum ama 14 sene evvel de böyle çıktığında gerçekten iyi reaksiyon almıştı. Şimdi de zaten konserlerde çok anlaşılır bir şekilde birlikte söylememizden. Fakat 14 sene sonra yazdığımız bir şarkının viral olmasını hakikaten hiç beklemiyordum. Ve önüne koyduğun o lan çok güzel <laughs> olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Bundan sonra ben de mi öyle söylesem?
Yani
Lan ben sana nereden filan.
her türlü yakışır sizlere. Siz gerçekten benim lise yıllarından beri tek dinlediğim gerçek sanatçısınız.
Yaşımı çıkartma vallahi seni paramparça ederim şimdi burada.
Siz harikasınız. Türkiye'nin sayılı güzelliğinde olan bir ve Türk müziğinin usta yorumcusu ve sanatçısının karşısında olmak benim hayallerimin bile ötesiydi.
Eksik olmayın, çok teşekkür ederim efendim. Aa.
Alkışlar Sıla Hanım'a gelsin diyelim. Yani burada olmak benim için çok şeref verici. Bir de çok özür dileyerek yani bir ekibimiz var. Yol arkadaşlığı yaptığımız. Şimdi onlara da bir Berk Kirtiş'e teşekkür etmek istiyorum huzurlarınıza.
Et tabii ya.
Fevzi Aydoğan'a, Cem Şahan'a, Osman Ceylan'a. Çok çok teşekkürlerimi yolluyorum aileme ve burada bizi dinleyen tüm dinleyicilerimize ve en başı Sıla Hanım ve değerli ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok zarifsin.
Siz çok büyük bir sanatçısınız.
Çok çok zarifsin canım benim.
Çok teşekkürler.
Yolun açık olsun.
Hangi şarkı istiyorsan ara beni.
Çok teşekkür ederim. Bundan hiç şüphem yok.
Sıfır falan da olur.
Şeref duyarım. Sizlerle olmak onur vericiydi.
Şahane bir sesin var, şahane bir yorumculuğun var.
Çok teşekkürler.
Yolun açık olsun, bahtın açık olsun.
Kalptesiniz. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Saygılar.